Tek gözlü deccal kamera ile toplumlara faizi yayıp aşıladılar, zinayı yayıp aşıladılar, riyayı yayıp aşıladılar, ribayı yayıp aşıladılar, gıybeti yayıp aşıladılar, inkarı yayıp aşıladılar, nispeti yayıp aşıladılar, yalan söylemeyi yayıp aşıladılar, saygısızlığı yayıp aşıladılar, sevgisizliği yayıp aşıladılar. Yani toplumların öz değerlerinden koparıp bütün olumsuz sapkınlıkların tamamını toplumlara aşıladılar. Türkülerle, müziklerle, haberlerle, sanat adı altında, bilim adı altında, kültür adı altında bütün sapkınlıkları toplumlara yayıp aşıladılar. Toplumların çırılçıplak soyunmasına yol açtılar. Bunun müsebbibi Kemalist zihniyettir, kemalizmdir. Mutlaka yıkılacak, andolsun. Hakimiyet ve egemenlik kayıtsız şartsız alemlerin Rabbinindir, andolsun.